Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün bir akşam vlogu çekeceğim. Bu böyle çok uzun bir video olmayacak diye düşünüyorum ama biliyorsunuz ben her şeyi yapabilirim. Şimdi size burası hiç daha önce görmediğiniz bir açı. Çamaşır kurutma makinesinin olduğu yere koydum. Biliyorsunuz kurutma makinem çöp oldu. Makineye çamaşır attım. Şimdi bunları bir çalıştıracağım, yıkayacağım. Üstüne bir şey eklenmedi buradan. Tamamdır. Direkt çalıştırabiliriz. Mix'te 30 derecede yıkayacağım ve renkli deterjanı koyacağım. Şöyle Perwoll seviyorum ben. Beyazlarda da Tursil seviyorum. Nedense bu deterjan benim vazgeçilmezim gibi bir şey oldu. Kameranın da şarjı az. Makineyi çalıştıracağım. Makineyi çalıştırdıktan sonra da şeye gideceğim. Vadiye gideceğim, AVM'ye. Azıcık bir dolaşırım. Bir şeyler bakarım. Belki bir iki bir şey alırım. Sonra markete uğrayacağım. Toz şeker falan alacağız. Ondan sonra toz şeker, tereyağı, manda yoğurdu falan öyle şeyler alırız. Ondan sonra buraya bir de kalgon ekleyelim. Ya kıyafetler bu aralar takır takır çıkıyor. Neden olduğunu anlamıyorum. Bir de yumuşatıcı koyacağım ama yumuşatıcıyı çok az koyacağım. Yumoş'un orkide olanı, böyle bir koku yok. Gerçekten böyle bir koku yok. Şöyle yarım kapaktan bile az. Nereye kadar koydum? Gerçekten böyle şuraya kadar falan koydum. Bunu da döküyorum ve makinemi çalıştırıp gidiyorum. Tekrar görüşürüz. Dostlarım, eve geldim. Biraz böyle dolaştım, gezdim. Ondan sonra saçma sapan yolu uzattım. Bir iki yerde de yol çalışması vardı. O yüzden maalesef yolu uzatmak zorunda kaldım. Şimdi size hemen aldıklarımı göstereyim. Tire Süt Kooperatifinden tereyağı aldım. 900 gram. Ben yani evet, benim hiçbir şekilde inek sütü ürünü şey yapmamam lazım. Ama manda tereyağı da hem çok bozuluyor. Çok çabuk bozuluyor. Keçi peyniri gibi. Hem de bu kadar büyük gramajlı olmuyor. Yani sürekli sürekli bunu almak da gerçekten eziyet. Bunu koyayım. Hemen dilimlemeyeceğim çünkü birazcık böyle şey oldu. Çocuğum gene ne yaptın bana?
Ağlayasım geliyor sürekli. Niye öyle bilmiyorum. Bufa'nın bir manda yoğurdunu aldım. Ya her şey çok pahalıydı. Yani bu aldıklarıma 650 lira verdim. <laughs> 650 lira verdim arkadaşlar. Şaka gibi. Migros'un dana jambonunu ve hindi füme etini aldım. Kime ürettirmişler? Trakya Et ve Süt Ürünleri. Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından Migros adına üretilmiştir diyor. Bilmiyorum. Bir şey söyleyemeyeceğim. Sonra bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu aldım. Şöyle birazdan güzel bir portakallı kek yapacağız. İki tane portakal aldım. Portakallı kek için yeter galiba diye düşündüm. Bir de portakallar kötüydü. Söke'nin 1 kilo unundan aldım. Söke biliyorsunuz Ege bölgesinin. Çocuğum, çocuğum niye bana bu kadar fotoğraf? Allah'ım bu adamın yakışıklılığı beni öldürecek ya. Ah, 2 kilo toz şeker aldım. Şöyle bor şeker. Başka bir şey almadım. Neden bilmiyorum. Öyle gözümün önüne bor şeker geldi. Onu aldım. Sonra bir de Tat'ın basmati pirincinden aldım. Taze fasulyem var. Yanına bir de güzelce pirinç pilavı yaparım diye düşündüm. Bu kadar da alışverişlerim. İmdat! İmdat! Ondan sonra işte tüm gördükleriniz 650 TL tuttu. Şimdi 2 dakikaya geliyorum. Geri saçımıza yağ süreceğiz. Geldim geri. Makinem durmuş. Saçıma yağ süreceğim. Azıcık laflayalım. Birazcık abiniz kişisinden bahsedeyim. Ya böyle <laughs> şey diyorum sürekli. Hayatımda hiç sevilmemişim diyorum ve hani hep böyle işte videolarda bir yandan da işte şeyi süreyim, yağı süreyim. HC Care süreceğim. Aralarda da birazcık elime şu Hint yağından ekleyeceğim. Dostlarım biraz daha sizi şöyle ayarlarsam tamamdır. Şimdi kekin ben önce yumurtasıyla şekerini güzelce çırptım ve artık hani sesle şey yapmamak için, çalışmamak için makineyi bıraktım ve bu çırpma teliyle devam ediyorum yoluma.
Sıvı yağ ve süt getiriyorum. Başka buradan alacağım bir şey yok. Şimdi burada 3 tane şey var. Gerçi zaten portakallı keki hepiniz biliyorsunuzdur. 3 tane yumurta ve bir su bardağı da toz şeker var. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ yazıyorlar ama ben bir su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı sütü karıştırarak koyacağım. Çünkü gerçekten öbür türlü çok yağlı oluyor. Yani böyle kek yerken sanki yağ ısırıyormuşsunuz gibi bir şey oluyor. Ve bunu böyle hop atıyorum içine. Şöyle tamamdır. Benim sanki bir portakal aromam vardı diye hatırlıyorum. Bir ona bakacağım. Bakalım bakalım bakalım. Kim bilir nerede? Aa, vanilya varmış. Portakal değilmiş o. Tamam, yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil aslında bizim için. Şimdi bunu bir kenara alalım. Burada küçücük bir işimiz var. Hemen geliyorum. Şöyle bir... Ay böyle sakin sessiz geçen akşamlara bayılıyorum ya gerçekten. Şu şeyi getirdim. Rendem nerede? Rende de burada. Bir tane bıçak ve bir tane portakalımı güzelce bir yıkıyorum. Ve dostlar, parmağımı da geçen gün rendeledim. O yüzden orayı görmeyin diye özellikle dikkat edeceğim. Kusura bakmayın eğer denk gelirseniz. Şimdi portakalımı şöyle rendeliyorum. Bunun haricinde, yani portakalın kabuğu ve suyu haricinde eğer isterseniz aroma vericisinden de, portakal aromasından da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Beyaz yerlerine çok getirmemeye dikkat edin. Ben arada kaçırırım. Oralar biraz acı bir tat veriyor maalesef. Rendeyi de hiç sevmem. Rende kullanmayı sevmem. Yani böyle tuhaf. Hoşlanmam.
Ve ay kokusunun güzelliği var ya, çok güzel gerçekten. Tamamdır. Şimdi bunu bunun içerisine şöyle alıyorum ve rendeyi atıyorum. Sonra şöyle şurayı da üstüne ekliyorum. Ve dostlar elinizi falan üstünüze sürmeyin bu arada. Ve aynı portakalın suyunu çıkartıyorum. Ne kadar çıkarsa. Ne çıkarsa bahtınıza dostlar. Şöyle. Gerçekten böyle yaralı bir el, böyle bir sivilce insanın yaşam konforunu ne kadar etkiliyor ya. Fırınım da açık bu arada. 180 derecede. Ve şimdi şöyle şu kesme tahtasını attım. Bıçağı attım. Şunu attım. Ve burada o mis gibi bir portakal kokumuz oldu. Şimdi burayı karıştırıyorum. Şurayı bir elimle alıyorum. Beni böyle bir rahatsız etti. Bir böyle beni bir gıcık etti burası. Şuradan bir şey bulacağım. Geleceğim hemen. Aa, Fatih nerede? Aman tanrım. Bir dakika bekleyin. Hop, ah. Ah. Kekte bence unu falan elemek çok önemli. O yüzden şeyimi getirdim. Zımbırtımı getirdim. Bir dakika. Nasıl yapalım? Bu bunun içine girer mi? Girer ama biraz sıkıntılı girer. Girsin. Gerisi önemli değil. Şimdi dostlar buraya un ekleyeceğiz. Ve bununla 2,5 bardak un ekliyorum. Zaten hep bildiğimiz şeyler. Neden anlattığımı bilmiyorum. Ama olur da benim tarifimle, benim yaptığım gibi yapasınız gelir. Beni izlemek istersiniz falan. Tamam yani ben okeyim buna. İlk bir bardağını koyalım ve elimden kaydı, yağlı çünkü bardak. Ve bunu bir güzel eleyelim. Etraf un olabilir. Çok takılmamak lazım böyle şeylere.
Ay öyle işte. Şeyi anlatıyordum size bir yandan da. Manitamı anlatıyordum. İşte şey yani hayatımda hiç böyle sevilmediğimi düşündüğüm bir zaman dilimi. Eski erkek arkadaşlarımdan nefret ediyorum. Ama öyle böyle bir nefret değil yani. Hepsinden tiksiniyorum. Allah belalarını versin. Beni hiç sevmemişler. Bana hiç böyle iyi davranmamışlar. Hiç insanlık etmemişler. Ve hala peşimden koşuyorlar falan yani. Öyle de bir durum, öyle de bir sistem. Şimdi burası bir iki su bardağı etti ya. Şimdi bunu bir güzel karıştıralım. Bir bakalım. Bakalım bir ne olmuş, ne bitmiş burada. Şöyle. Bence birazcık daha un alır. Gerçekten de tam yarım su bardağı daha un alır burası. Bunun üzerine hemen ekleyelim. Şöyle. <coughs> Ay. Geçenlerde annem mesaj attı biliyor musunuz? Bunu <laughs> ilk defa anlatıyorum şimdi. Türkan abla biliyor, Semra biliyor ve Ecem biliyor bu olayı. Ondan sonra ve çok acayip yani. Ecem'le konuşurken Ecem şey dedi böyle, savaşın bitmiş falan dedi. Biraz şaşırdım, ne yalan söyleyeyim. Çünkü savaşıyor muydum diye bile düşündüm Ecem öyle söyleyince. Ama tabii ki de savaşıyordum muhtemelen. Çünkü suçluyordum. Yani bu arada şey yani hala tabii ki de suçluyorum. Böyle olmayabilirdik. Ondan sonra. Ve ben tabii ki de çocuğum hani bir de öyle düşünmek lazım. Ben ebeveyn olan ya da hoş görmesi gereken taraf değilim. Ben çocuk olanım hani. Ama gene de artık bir yandan da şey var. Ne derler? Yani ben kendim de zaten anne olacak yaştayım. Olan oldu, biten bitti de var biraz yani. Şimdi ben anneme ne kadar kızsam da bana annelik yapabilir mi artık? Yani tabii ki de her birey annesinin gözünde her zaman çocuktur falan da yani işte anladınız. Geçenlerde işte mesaj attı. Hiçbir şey olmamış gibi konuştum biliyor musunuz? O kadar normal bir şekilde, o kadar normal konuştum ki ben bile kendime hayret ettim. Yani ben küsmüştüm, hani darılmıştım ondan sonra en son olanlar falan.
İnsan gerçekten çok acayip bir varlık. Yani böyle büyüyoruz, değişiyoruz, gelişiyoruz. Gerçekten çok acayip. Şimdi kekim hazır galiba. Başka koyacak bir şeyim yok. Böyle bir yerde bir tane siyah bir şey var. Onu az önce bir alma ihtimalim vardı, alamadım ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Gerçekten yapacak bir şey yok. Şimdi burada güzel kek kalıbım var. Bu kalıbı tereyağıyla yağlasam daha güzel olur aslında. Şuradan küçücük bir parça tereyağı keselim. Ve şöyle hop bunu atalım bunun içine. Kocaman bir bıçağı çöp ettik. Şey yaptık, kirliye çıkardık. Bunu geri yerine koyalım. Onun daha bayağı donması lazım. Ondan sonra ve kalıbımı güzelce yağlıyorum. Elimin ısısıyla böyle yağ da eriyor. Yağ tabii ki de fazla gelecek ama olsun. Şey falan da diyorlar mesela kalıbı unlayın falan diyorlar ama ben o kadar gerek duymuyorum, ne yalan söyleyeyim. Fırınımıza şöyle şu zımbırtıyı da. Bu arada çok güzel bir kalıp. Gerçekten ben Migros'tan 132 liraya aldım. Yani birçok kalıptan daha da böyle kaliteli, iyi bir kalıp. Cidden çok güzel çıktı. Yağı bitirmek için şöyle etrafa bol bol sürüyorum. Ve tamamdır. Elimi yıkıyorum. Ne güzel kız, hemen 15 dakikada kekin oluyor, çıkıyor işte, mis gibi. Ben tabii ki de böyle şeyleri yani kendim de yesem de genelde manitama ve hocaya şey yapıyorum. Çünkü hoca biliyorsunuz benim 70 yaşındaki oğlum. <laughs> Şöyle kek biraz daha karıştıralım. Bir tanemin de böyle şeyi, ne derler? Onun da böyle damağı tatlansın. Şöyle. Oh oh oh. Fırınım ısınmıştır. Şimdi bu böyle fırına gidiyor. Ben de mutfağı topluyorum ve ondan sonra geliyorum arkadaşlar yanınıza. Bakalım hamurun tadı.
Nem nem nem, çok güzel. Görüşürüz. Dostlarım geldim. Duştan çıktım. Duşa girene kadar da keki yaptım. Kekim güzel oldu. Ondan sonra tadına da baktım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Basmati pirincinden pilav yaptım. Bir daha asla bu eve başka bir pirinç giremez. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Yani tadı da güzel. Ama bu arada tadı güzel ama tadı şey kadar güzel değil. Yani öyle baldo pirinç gibi falan güzel değil. Ben Yasemin pirinci de mesela çok sevmem. Bu da böyle ince uzun pirinç, yasmin pirinç gibi. Ama şeyi, kıvamı muhteşem. Lapa lapa olmuyor. Muhteşem gerçekten. Tadı güzel fakat biraz daha tabii ki de gluteni az olduğu için hafif daha sası bir tadı var. Bir de mercimek çorbası yaptım. Salçalı ve bol naneli bir mercimek çorbası yaptım. Duştan çıktım. Şurada iki tane, şurada da bir tane böyle kocaman kistik bir sivilcelerim var. Ve şey süreceğim. Claris'in Midnight Blue Calming Cream. Bu ürününü süreceğim şimdi. Ya bu böyle mavi anemonlu muydu neydi bu kremin içeriği? O yüzden mi maviydi bilemeyeceğim. Yatıştırıcı etkisi olduğu için oradaki o böyle kızarıklığı falan alır diye düşünüyorum. Şöyle başka bir şey sürmeyeceğim. Şöyle göz çevreme de sürüyorum. Ve alnıma. Yapısı kalın, güzel bir krem. Kötü falan asla diyemem. Ama gramajı küçük ve pahalı. O yüzden böyle çok fazla deli deli kullanamıyoruz bunu maalesef arkadaşlar. Bir de şuramda böyle bir hafiften bir sıkıntı var. Burada böyle bir küçük yara olmuş bileğimde. Oraya da azıcık sürdüm. Bayağı azaldı. Ben bunu böyle şeyini gördüm. Çok kullanamıyorum işte. Hızlı bitiyor yani. Bir üstümü giyineyim. Hemen geliyorum. Geldim geri. Işığın kusuruna bakmayın. Böyle <laughs> oradan aynadan gözüme ışık yansıyordu. Sadece odanın ışığıyla şey yapıyorum, çekiyorum. Burada benim bir çantam var. Bu çantayı ben yüzmeye giderken kullanıyorum. Böyle önünde iki tane cep olması falan bana büyük kolaylık sağlıyor. Güzel oluyor yani. Bu yüzme çantamın içerisine bu gözde iki tane bonem ve havuzda kullandığım o gözlüğüm var. İçerisine bir tane saç havlusu, bir tane de normal şöyle bir ince havlu koyacağım. Ne giyeceğime karar vermediğim için yarın gideceğim bu arada.
Ne giyeceğime karar vermediğim için henüz kıyafet koymuyorum ve kozmetiklerimi göstereceğim sizlere. Şöyle iki tane çantam var. Bakalım hangisine ne koyacağız. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Böyle L'Occitane'ın bir seti vardı. Bu onun çantası. Şimdi buna önce bir kozmetikleri koyalım güzelce. Pastel'in bir krem blush'ı var. Bunu böyle koyacağım. Bendeki rengi 42 Rosary olan, bayağı böyle dibini gördüğüm bir allık. Elimle sürerim, hiç önemli değil. L'Oreal'in Infallible 24 saat şeyle kalıcı concealer'ı. Bunu koydum. Maybelline'in şu The Falsies Lash Lift maskarasını koyacağım. Ondan sonra bir de geçenlerde atmaya kıyamadığım, hatta şöyle bir sürelim. Dişleri sarı gösteriyor işte, yani o kadar. Bakın. Evet. Bayağı dişleri sarı gösteriyor. Ama yapacak bir şey yok. Bazen kıyabiliyorum, bazen kıyamıyorum. Ve güneş koruyucu olarak da Serasepti'nin şu pink olan, çok güzel değil. Doğa Kozmetik'ten aldım. Bugün geldi. O da çok güzel değildi. Ama yapacak bir şey yok. Ve Yves Rocher'in Mono ile şu şeyini, parfümünü ekliyorum. Ondan sonracığıma başka, bu çantaya başka koyacağım bir şey. Bakayım. Başka koyacağım bir şey yok. Evet. Bu çanta böyle bu şekilde kalsın ve geçsin. Ondan sonra çantanın içine atalım bunu. Sonra bir de şöyle bir benim Paris'ten aldığım bir çanta vardı. Bu çantanın içerisine şöyle bir bunu Eclipse'den almıştım. Tarak koyuyorum. Tangle Teezer'ımı bulamıyorum. Benim bir tane böyle küçük Tangle Teezer'ım vardı ama bir türlü yok yani, hiçbir yerde yok. Revolution'ın şöyle bir Olaplex'e benzer bir serisi vardı. Bu onarıcı etkili saç şekillendirici krem. Havluyla kurutulmuş temiz saçınızın ortasından uçlarına doğru uygulayınız. Saçınızı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Böyle bir ürün. Bunu bunun içine atıyorum. Bir de The Life Co'nun, hiçbir şekilde ter kokmazsınız gerçekten. Organik sertifikalı rolonu, beyaz çiçekler olanı. Alüminyum, alkol, paraben ve klorohydrate. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Öyle bir zımbırtısı yokmuş. İçine bir de onu ekliyorum. Ve bu çantayı da buraya sallıyorum. Ve şampuan olarak da canım arkadaşlarım, Yves Rocher'in Love Poo'sunu koyacağım. Anladığım kadarıyla geçenlerde Pelin Dindar'da duydum. Bu artık üretilmiyormuş. Denk gelirsek alırız. Bilmiyorum yani. Havuzdan sonra da saçlar kuruyor ya böyle hani.
Daha yumuşak bir şey olsun. Tuzsuz falan köpürmeyen de bir şey olduğu için öyle bir şey olsun istedim. Şöyle. Oh. Tamamdır. Başka anlatacağım bir şey var mı? Başka anlatacağım hiçbir şey yok. Yemeklerimi falan yaptım. Bu da böyle bir akşam videosu olmuş olsun. Şuradaki şeylerim olmasaydı eğer kömür maskesi falan yapacaktım ama bunlar böyle biraz benim cildimin şöyle bir huyu var. Eğer böyle fazla asit, fazla kurutucu bir şey falan sürersem daha fazla sivilce çıkıyor. Yani sanki o sivilceyi besliyor gibi böyle. Sanki böyle cildim ona inat çıkartıyormuş gibi daha kistik ve içi dolu bir şey çıkartıyor falan. Belki iyileşmesinin olayı odur ama hoş bir şey değil yani. Hani söndürmüyor, daha da patlatıyor böyle, daha da kabartıyor orayı. O yüzden o çok hoşuma gitmediği için sadece böyle sakinleştirici bu kremi sürmek istedim. Dudağımdaki de böyle güzel gibi de <laughs> bilemedim. Neyse, papyon ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <gasps> Ne yapıyorsun? Ekrandan çıktın, kadrajdan. Öyle işte, bu videoda bu kadar olsun. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Böyle 20 dakikayı falan geçmez diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni vlogla karşınızda olacağım. Çünkü yarın <laughs> Seda ile buluşacağız ve fazla çekeceğim. Gerçekten bu defa söz dışarıda böyle güzel güzel çatır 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 çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.